Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Kare küp efektini yapıyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle dönüp fotoğrafta değişecek. Onu yapacağız. Şimdi yapacağım ve ben bunu bir tane erkek bir YouTuber'dan gördüm. Hemen devam edelim. Böyle olacak. Ve aynısına başka karaktere de yaptım. Onu da gösteririm. Şimdi bir dakika. Onu da gösterelim. Aşağılarda, en aşağılarda, evet. Burada bunu da gösterelim. Ve böyle. Bu birazcık olmadı. Hemen yenisini yapacağım. Proje oluştur. Ben fotoğrafları seçip gelirim zaten. Evet arkadaşlar, fotoğrafı seçtim. Şimdi buradan kalemi almam gerek. Fırça. Tamam, fırçayı da açtık. Buradan şu resmin üzerine tıklıyoruz. Ay bu ne, boyuta baksana, öküz kadar. Neyse, tıkladık. Şimdi buraya tıklıyoruz. Katmanı çoğalt yazıyor. Oraya tıkladık. Ve aynısını buna da yapıyoruz. Evet, oluyor. Ondan sonra yeniden bu fotoğrafımızın üzerine basıyoruz. Buradan efektlere basıyoruz. Efektler. Buradan efekt ekle. Ve buradan bir sürü şey var tabi. Siz buradan geliyorsunuz. Sizde 3D diye görünebilir. 3D. Aşağı iniyoruz ve küp. Küp var burada. Küpe basıyoruz. Sonra buraya gelip hemen ben üşendiğim için kopyala yapıştır yapacağım. Acayip üşengeçim. Evet. Şimdi şu üstteki fotoğrafı birazcık düşürüyoruz. Hem de birazcık dediğim bayağı fazla düşün yani. Şimdi 490, bunu da 490 yapalım o zaman. Tamam. Evet, birazcık 490'a geçtik. Bakalım aynı boyut mu? Yok, daha küçük. Küçücük daha. Tam böyle olsun. Şimdi buradan gelip efektlerden küpe tıklıyoruz. Hangi tarafa dönsün isterseniz. Böyle de var. Bir dakika, bir düzeltelim bunu. Ben bunu yapmak istiyorum. Bir kez de böyle dönsün. Hep diğer türlüsünü yapıyoruz. Burayı kristal koyup sonuna geçiyoruz. Ve şu bir dakika. Şu şekilde 45'te bırakacağım. Ve burada grab ekleyeceğim. Ve diğer fotoğrafa geliyoruz. 45'te bırakmıştık.
Bir dakika arkadaşlar. Şu normal 45'te mi? Eksi 45'te mi? Ona bakamadık. 10 mu? Ha, şuraya geleceğiz. Normal 45'te, o zaman biz eksi 45 yapacağız. Benim hatırladığıma göre. Tamam, buradan şöyle sıfırlansın ya da böyle dönsün. Bu ne lan, 5 saatte dönemedi. Bakalım, burada bir graf ekleyelim ve öyle bakalım nasıl olmuş. Ve daha bitmedi arkadaşlar bu arada. O olmuş olmuş. Şimdi şuradaki fotoğrafımıza deyip glow. Sizde bende parıltı diye görünüyor. Benimki Türkçe. Size glow diye görünecektir. Buradan da normal yapıyoruz ve belli olacaktır. Ama isteyen rengini de değiştirebilir. Ben rengini değiştireceğim bir kere. Denemek istiyorum. Böyle bir mavi yapacağım ama birazcık koyu falan olacak. Şu mavi iyi, evet, ben bu mavi de yapacağım. Tamam. Şimdi gelip bunları kopyalıyoruz. Aa, olmaz olmaz. Tamam. Burada ekliyorum. Parıltı çarpı yapalım. Pardon arkadaşlar, normal yapacağız. Tamam. Ama buraya geliyorum. Buradan renk seçmek için şunu alalım. Bir dakika, ama ben rengi tam olarak alamadım. O zaman parıltıdan gelelim. Bunu biz bence parıltıdan şu mavi yapalım. Hatta bu mavi. Bunu da aynı renk yapalım. Parıltı. Tamam. Şimdi geçişimiz olmuş olacak. Evet arkadaşlar, geçişimiz böyle oldu. Daha kısa ve daha çok anlatılışı belirli şekilde anlamadıysanız ben yeniden çekerim ve yavaş ve belirtilmiş bir şekilde çizerim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Ben size burada bir şeyler öğretiyorum. Evet, görüşürüz.